Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte sizin istediğiniz oyunu oynayacağım ama 50k videoya gelmiş, 20k gelmiş, kalbim durdu. 20k'yı görünce kalbim durdu. Yemin ederim ki kalbim durdu. Ama siz beni seviyorsunuz. Siz benim queenlerimsiniz. Sıkıntı değil. Siz bana da 100k koyacaksınız. Her şey koyacaksınız. Benim canlarımsınız. Bu oyun paralı değil ama şarkılar paralı. Ben de asıl paralı yapamadım. O yüzden başka bir şeyle yaptım. Oyunun parasıyla yaptım. Ama oyun parası bayağı zor bulunuyor. Ben çok zor buldum. Şarkı bu. Telif yemeyiz inşallah. Amin. Bu. Tanıyanlar alın. Şöyle azıcık açayım. Bu kadar. Yo yo yo, telif yeriz şimdi. Bu kadar açtım. Duyanlar duysun. Hepsini açarsam telif yiyebiliriz. O yüzden açmayacağım. YouTube'da telif diye bir şey var bildiğiniz gibi. Telif diye bir şey var YouTube'da. O yüzden açsam şu an telifi yerim. YouTube kanalımın gitmek kapanmasını istemiyorum. Kapatıyor, bir de bir şey daha yapıyor. Eğer şey olursa. Dört, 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 dört. Fon çata tak, fon çata tak, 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 tak. Arkadaşlar benim abim bunu geçemiyor. Oyun kanalı diyen var ya, işte onunla ben de çekiyordum, abim de çekiyor. Abim çeken bunu az önce geçtiğim yere geçemiyor. Bana söyle söyle diyor ama tabii ki geçebiliyor ama bazen ölüyor orada. Bana söylesene diyor. İşte burada göremiyor. Bakın şu yerleri göremiyor. Işık olmayan yerlere basıyor. Ölüyorsun öyle. Bakın ben de öldüm. Azıcık daha aç. Duymadım. Azıcık daha açayım mı? Durun birazcık daha açayım. Bu. Bak bak bak.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Arkadaşlar telif yiyeceğiz.
4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı yukarıdan bir ses yükseldi.
Aa, kapanmıyor. Kapat. Açayım mı? Açtım hadi. Sizin için azıcık açtım. Sizin için ama bakın. Telif yersem siz ödüyorsunuz. Şaka şaka, telif para yemiyorsun. Ben daha telifin ne olduğunu bilmiyorum ama telif olduğunu biliyorum.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Siz de bilmiyorsunuz kesin.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Bunu biliyorsunuz. Pablo, Pablo, no, no, Pablo. Kapatayım en iyisi.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Azıcık duyuyorsunuzdur.
4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Açtım azıcık sesi.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Minnacık açtım.
I'm Şego, Şego, Pablo.
Telif yemeyelim de yeter. Telifin ne olduğunu bilmiyorum. Ne yaptığını bilmiyorum. Ama Google'dan yarın araştıracağım ne olduğunu. Telifin. Telif olduğunu biliyorum sadece, o yüzden kapatıyorum. Aç telif ye ne olacak filan dersiniz şimdi yorumlara. Yorumlara çok yazmıyorlar ama azıcık like atıyorlar. Yorumlara tek 10 kişi ya da 20 kişi ya da 50 kişi yazıyor. Boş yapıyorsun, hiç izlenmiyorsun yazıyorlar. Siz daha hiç görmediniz videolarımı. Onlar sizi sen hiçbir şey yapamıyorsun diyenler. Siz kendinize bakın. Sizin daha YouTube hesabınız yok. Ne ara? Sizin daha videonuz yok. Ne ara konuşuyorsunuz? Benim Allah'tan hepsini, bütün like'larımı topladığımda kaç oluyor? 20 kaç K ediyor? 30K ediyor. 30K ne lan? 30K mı? Yakında 100K olunca canlı yayın açıyorum. Daha çok var 100K olmamıza. 100K yani sonuçta. 30K'yı zorla yaptık biz. Aa, öldüm. 30K'yı zorla yaptık. Ya nasıl 100K yapacağız? Bu son oynayışım.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Sonra bir tane daha video çekeceğim zaten.
4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
4 tane video çekmiş oluyorum bugün de.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Yok, 2 tane oluyor. Ne 4 tanesi ya?
Şego, Şego, Pablo.
Şöyle geç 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 geç. Ölürsem. Açı ben bu hareketi çok seviyorum. Ölme hareketini ya. Niye ben yaptım? Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sizi öpüyorum. Bu videoya 10K gelsin. Hadi 10K gelsin. Bu sefer az isteyeyim. 10K gelsin. Ne olur 10K gelsin. Diğer videoyu çekmek için gidiyorum. Hepinize görüşürüz.